Selamlar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Evet, herkes uyuyorken ben de Karaköy poğaçası yapacağım. Şöyle yağımı dondurdum bu sefer. Bakın şöyle suyu var. Görünüyor mu bilmiyorum. <laughs> Görünmüyor. Allah, şöyle göstereceğim. Böyle suyunu alacağız bunu. Şöyle çatalla ben biraz buradan açtıracağım. Bütün suyu aksın gitsin. Evet, suyunu aktırmaya çalışıyorum. Evet, su kalmadı. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Daha kendime gelemedim bacım. Böyle kabımı aldım. Şimdi yumurta kıracağız. İki tane yumurtamız var böyle. Birisinin sarısını ayıracağız. <laughs> Evet, hadi bakalım. Bir tanesini böyle kırıyorum içine. Bir tanesini sarısını ayırıyoruz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. İçimden demiştim ama dışımdan dememiştim. <laughs> Evet, güzelce sarısını da ayıralım. Bu arada yumurtalarımı çok güzel bir şekilde yıkadım. Annem bunu çok seviyor. O yüzden anneme yapmak zorundayım. Tadı damağında kalmıştı çünkü. Allah. Şöyle buraya alıyorum. Tamam. Ellerimi yıkayıp geliyorum. Şöyle bir suya tutacağım. Hemen kurutluyorum.
Evet. Şimdi böyle margarinin içine yumurtalarımı da böyle kırdım, gördünüz. Şunu buradan alalım. Şimdi sırada şekerimiz var. iki yemek kaşığı şeker. Bunu da ekledik. Sonra mayamız var. Mayamızı ekliyoruz. Sonrasında ılık bir çay bardağı suyumuzu ekliyoruz. Ekledik mi? Ekledik. Bunu da diğer tarafa alıyoruz. Bu margarinin suyu. Şimdi böyle bacılarım bunu karıştıracağız. Böyle elimizle. Elinizle yapmanız gerekiyor. Şöyle güzelce homone, homojene edin. <laughs> Homojen. <laughs> Evet, onun Ramazan amcaların tarafında kalmış. Hemen onu şuradan şöyle almak mecburiyetindeyim. Gel bakayım. Şöyle paketinin içinden alıp alıp atacağım. Başka bir kaba e, eklemek istemedim. Uğraşamam. <laughs> Evet. Şöyle unumu da azar azar ekleyeceğim. Hem ekleyeceğim hem yoğuracağım. Dört buçuk bardak un olacak ama siz yine kontrolle ekleyin. Kontrolünüzü elden bırakmayın. Şöyle ikinci bardağımı da ekliyorum. Ekledim. Şöyle üçüncü bardağım da geliyor yolda. Ben yoğurmaya yine devam ediyorum. Bunu da ekledim bacım. Ben yine yoğururken yoğururken tuzumu unutmuyorum. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Onu da ekliyorum. Hı. Şöyle güzel tuzumu sıyırayım da. Sıyırdım tuzumu. Evet, güzelce yoğuruyoruz. Hı. Bakıyorum bu olmamış, bir bardak daha un ekliyoruz. Hı. Tamam. Şimdi bir yarım bardak daha ayırıyorum. Bekleyin. Çok güzel olacak. Bu tarif çok güzel bir tarif. Şimdi güzelce yoğuruyoruz bacım. Ay, çocuklar da çok seviyor. Yedikçe yiyesiniz geliyor bu poğaçayı. Öyle söyleyeyim. Hiç üşenmem. Uyanırım. Hemen yaparım.
Bizim oralarda üşenenin çocuğu olmaz derler ama mesela bazı şeylere çok üşenirim. Bazen hiçbir şey yaptıramaz bana kimse. Yapmak istemezsem. Allah. Onun biraz dışarı kaçtı. Şöyle görünüyor mu? Heh. Bakın böyle yoğuruyorum. Masamın haline bakmayın. Masamı toplayacağım. Heh. Şöyle güzelce yoğurdum. Gördünüz mü? Dört bardak yeterli geldi. Yani bence yarım bardağı koymaya gerek yok. Şöyle böyle yoğurduk işte. Gördünüz mü? Bakın. Böyle oluyor. Ama ben bunu biraz daha yoğuracağım şimdi tabii. Elime yapışmıyor. Ben buna biraz daha un eklersem bu poğaça olmaz. Poğaçalarınıza çok un eklemeyin. Yani böyle el, elinizi yıkayın yapışıyorsa sonra tekrardan kurulayıp yoğurmaya devam edin. Bir de öyle deneyin. Heh. Bakın bunda hiç yapışma falan yok. Buna gerek kalmadı. Ama kaç bardak koyduğumu da unuttum. Videoda izlerken ben de görürüm. dört mü ekledim, beş mi ekledim bilmiyorum. Şöyle güzelce yoğuruyorum. Şöyle hamurumu topluyorum. Evet. Hamurumu topladım. Şöyle kapağını kapatıyorum. Ben yarım saat dinlendireceğim ama siz e, bir saat dinlendirin bunu. Çok kabarmayacak. Çok kabarmasını beklemeyin. Çünkü margarin var. O yüzden böyle çok diğer poğaçalar gibi kabarmayacak. Üzgünüm ama öyle. Hadi dinlen bakalım, dinlen. Ben de buraları toplayayım. Kendime bulaşık çıkardım. İnsan kendine nasıl bulaşık çıkarır? Part bilmem ne kaç. Hadi bakalım. Şunu şöyle kapatalım. Yumurta sarısı kurumasın.
Evet. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Allah. Buradan biraz maydanoz toplayacağım. Şöyle maydanozlar. Annemle kahvemizi içtik. Annem de uyandı. Yavrucuğum da uyandı Yavuz'um. Bakın e, bu kadar kabardı hamurum. Güzel bir şekilde. Bugün hassasım birazcık. Çok hassasım. Evet böyle Allah dur aşkısı. Heh, strecimi getirdim. Hamurumun kabarışını da yine şöyle size göstereyim. Allah. Bakın böyle <laughs> kabarmış. Çok güzel kabarmış hamurum. Evet şöyle bir indiriyoruz. Havasını alıyoruz. Daha sonrasında yoğuracağım. Şöyle yine bir iki. Heh. Tamam, gördüğünüz gibi çok yumuşacık bir hamurumuz oldu. Gerçekten bayağı yumuşacık bir hamur oldu. Hı. Evet, anacığım da beni izleyecek. O maydanozlu peynirli iç harçlarını çok sevdiği için bu poğaçamı da
O maydanozu da koy işte içine aşkım.
şu diğerine mi koyayım?
Aha burada da var ya.
Tamam.
Orada suya tut hemen.
Aha.
Parçala elinden koy.
Tamam.
Hadi yavrum.
Evet, şöyle anam dedi ki elinde dedi parça pinçik dedi yap dedi kızım dedi. Şöyle dedi attır içine dedi. Ben de öyle yapıyorum. Elimin lezzeti de bu iç harca geçmiş oluyor böylelikle. Hı. Tamam. Gördünüz mü? Elimin lezzeti geçti ona. Hamurda da var. Oh mis gibi. Şimdi hemen ellerimi kuruluyorum. Hava çok sıcak, aşırı sıcak. Daralıyorum, bunalıyorum. Hemen daralma bunalma gelmeden. Bunun ağzını kapatmıştım. E, çünkü bahçeye gittim yine maydanoz toplamaya. Ben görememiştim. Annem var demişti. O yüzden tekrardan çıkıp aldım. Şöyle. Hı. Ama bunu ezdirmemiz lazım ilk önce tabii de. Ah ah. Şöyle güzel peynirimizi ezdirelim. Evet, şimdi peynirli iç harcımızdan böyle koyacağım. Birazını da çocuklar için çikolatalı yapacağım. Şöyle birazcık bol olsun. Değil mi anneciğim?
Yo yo iyi iyi.
Değil mi böyle?
Çok da baygın olmasın.
Hı, tamam o zaman. Şöyle ağzını kapatacağız, yuvarlayacağız.
Dilber dudağı oldu.
<laughs>
<laughs>
Yerim senin dilber dudaklarını. Evet, şöyle burayı kapattık mı? Şöyle güzelce yuvarlıyoruz poğaçamızı.
Bu martı.
Leylekler mi onlar? Martılar mı? <laughs>
Bu kız çok iyi hamur işinde. Müthiş. Bak ben sebzede, Özlem hamurda.
Şöyle bastıralım. Aşkım, onu tut bebeğim. Böyle yaptıktan sonra bunları bastıracağız. Unutmayın, tamam mı? Heh. Şimdi ikinci hamurumuza geçiyoruz. Şöyle yavaş yavaş göstereyim. Bu poğaçamın tarifini çok sordunuz. Ee, bir tane hatta Merveciğim var arkadaşım. O sordu. Onun tarifini verdim. Yapmıştı. Yemişler ailesiyle. Afiyet olsun. Bir de biraz önce ben e, gördüm. Yorumlarda yine soran olmuştu. İşte bu şekilde yapacaksınız. Ee, diğer tarifte ben yağı erittikten sonra üzerindeki suyunu almıştım. Bu sefer dondurduk. Yani yağımı erittim. Biraz dondu. Ondan sonra hani suyunu aldırttırdım. Bu sefer de böyle denemek istedim. Öyle söyleyeyim size. Margarinin suyu olunca poğaça çok güzel olmuyor. Yani olmuyor, ben sevmiyorum. Şöyle bunu da böyle bastırıyoruz. Tepsimize koyuyoruz. Böyle böyle devam edeceğim ben. Bir yere ayrılmayın. Bacılarım böyle yaptım. Gördünüz mü? altı tane peynirli maydanozlu yaptım. Şimdi geri kalanını da çocuklara çikolatalı yapacağım. Çikolata çikolata <laughs> çiki çiki çikita. <laughs> Evet, şöyle bastırıyoruz. Hemen Allah Allah. Yağ şişesini deviriyoruz. Onu devirmezseniz olmaz. Canı sıkılmış. <laughs> Ah ah ah, sakarlıklar sakarlıklar. Çikolata fazla oldu. Onun biraz çikolatasını almam lazım. Yoksa patlıyor falan bir şeyler ediyor. Hı. Tamam. Şöyle güzelce kapatıyorum bunu da. Bunu da güzelce yuvarlıyorum. Tepsimi alacağım. Şöyle şöyle yapalım. Hı. Gördüğünüz gibi üstü de pürüzsüz oldu. Elime de çikolata bulaştı. Onu da sileyim. Zaten maydanozlar belli maydanozundan. Ee, şimdi yumurta sarıma. Allah. Buna, bu kapalıymış. Ben açık olanı zannettim ya. <laughs> Anneciğim bunu açabilir misin? Ha tamam tamam pardon pardon.
Hoppala.
Çok özür. <laughs>
Yağlıysa açman zor olur anneciğim.
Şöyle çok az bir şey kakao ekleyeceğiz yumurta sarısına. Minnacık. Dur. Evet, çok ekleme. Az ekle. O kadarcık yeterli.
Şurada sanki açıklık kalmış baksana.
Heh, gördünüz mü?
Gerizekalı kadın.
İyi yapmamış.
Aynen boşluk bırakmış karşında. Şöyle birazcık da <laughs> birazcık da yağ ekledim.
Paranla rezil olmak diye buna deniyor yavrum.
Güzelce çırptıracağım.
İşte.
Onda baktım baktım yani ötekine de baktım, öyle anladım he.
Hmm.
Şöyle güzel çırptırmanız lazım bunu. Kakao falan içinde erisin. Bakın poğaçalarınız ne kadar güzel olacak. Evet, güzel <laughs> çırptırıyoruz. Hala kakao içinde homojen olmadı. Hadi o. Hadi biz seni bekliyoruz. Evet efendim. Allah, kakaomuzu da döktük. Çok güzel. Ben bugün çok becerikliyim.
Gerçekten mi?
Heh.
Normal değil değil mi? Yani yanlışlık olmuş canım bu.
Şöyle sürüyoruz yumurtalarımızı. Hepsini sürüyorum ve geliyorum. Baktım durdum mu?
Yok. Heh. Ben oynattım biraz, bilmiyorum kakaonun dökülüşü.
Evet anne.
E,
Heh. <laughs> Görüldü mü görünmedi mi değil mi? Bilmiyorum. <laughs> Yağ şişesini devirdik. Kakaoyu da döktük. <laughs> Ey Allah'ım ya. Şöyle güzel güzel yumurta sarısını hepsini sürelim. Hızlı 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 hadi bakalım. Hı. Şimdi bir de çatalla da şekil vereceğiz anneciğim. Bebeğim niye öyle açıyorsun sesini ama? He kuşum. Ama ben video çekiyorum kuşum. Bizim için. Çok güzel kızaracak üstü.
böyle oluyormuş Özlem.
Nasıl?
Böyle oluyormuş.
Nasıl? Orası öyle mi oluyormuş?
Ha.
Ne alaka?
Ha.
Niye? Kötü duruyor yani.
Açılacak ya o, açıldıkça gidecek o.
Ama bildiğin orada boşluklar ötekinde yok ama işte, anladın mı? Sorun o.
Aa, o zaman sileyim videoyu kadına attığımı. Bu arada ben arkadaşımla konuşuyorum arkadaşlar.
<laughs>
Hı hı. Özür sen heh, şöyle aldım yavrum.
Evet anne.
Heh.
Tamam. Beni de mi alıyor?
Ee, yani.
Alsın. Hep poğaçayı görmesinler. Beni de görsünler azıcık.
Hı.
<laughs> Ay vallahi.
E, Fatoş Hanım merhabalar canım, bu kaşlarımı kaç gün daha yıkamayacağım?
Hı.
Hı.
Şey öyle mi? Öyle mi olur dedi.
Vallahi videoyu sildim canım. Ee, şey dedim, kaşlarımı kaç gün daha yıkamayacağım dedim. Onu söylememişti de hem onu sormuş oldum. Hem de ayıp olmasın mesajı sildim diye. Kadın der ne yolladı da sildi <laughs> acaba der.
<laughs> Olabilir, yanlışlıkla bir şey yollanabiliyor başka, bazen başkalarına.
<laughs> Evet evet. Ay, Allah.
İyi ki, iyi ki o özellik var. Hı. Bir tane yumurta sarısı fazla bile geldi neredeyse, baksanıza. Hı. Şöyle güzelce sürdük de daha neyine süreyim, değil mi? Oh. Sıkılmadınız değil mi de? Vallahi
Ne yavrum?
bacılarıma diye. <laughs> Heh. Şimdi çatalı çizik atacağız. Benim çatalım nerede? Dur bakalım. Çatalımla da hemen şöyle çiziklerimi atayım. Şöyle bismillahirrahmanirrahim.
Ha, ne bileyim yavrum, ilk yaptırdığım için e, dedik unutmuş herhalde dedik.
Şöyle çapraz yapıyoruz.
Özlem fark etti de.
Hmm.
Neyse o zaman sıkıntı yok.
Ama diğerinde yok.
Dökülüyormuş aşkım boyalar.
Ha.
Ha,
Ha.
aynen.
Hop. Bunlar peynirli. Şunlar da çikolatalı olanları da böyle yapayım. Böyle çizikler koyacağım çikolatalılara. Belli olsun.
Oo, harika.
Evet.
Taze poğaça sabah sabah.
Çizik çizik attırdım. Hemen şöyle üstü, üstünü streçledim. yirmi dakika sonra fırına götüreceğim ben.
Hadi bakalım.
Evet sevgili hanımlar. Poğaçamızı artık fırına atma vakti gelmiştir. Çok zorluklarla yaptım bunu biliyorsunuz. Kıradaki şey yapa, harala hurala. Heh. Şöyle biraz büyük yapmışım. Biraz daha küçük yapabilirmişim. Olsun.
Özlem kahveye dikkat et.
Ay yandım. Evet hadi bakalım. Fırına doğru gidiyoruz. Heh. Poğaçaları beklerken ben böyle masamı kurdum.
Eline sağlık bebeğim.
Afiyetler olsun inşallah annem. Şöyle kavurma da kavuruyorum. Çayımı da demledim. Poğaçamın bir beş on dakikası kaldı.
Annem anne Boğsa yaptı.
Sana mı?
Hepimiz hepimize yaptı.
Hayır, bana yaptı.
Hepimize yaptı poğaça.
Ay bak Yavuz güzel, senin burnunu yerim.
Evet, poğaçalarım da böyle oldu.
Anne.
Anne.
Şöyle göstereyim şuradan.
Anne.
Bakın altı böyle.
Anne. Anne bir baba.
Vallahi yumuşacık.
Anne bir baba.
Evet, güzel duruyor.
Anne, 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 anne.
Oh, yumuş yumuş.
Yandım yandım yandım.
Aa anne bak, bayılacaksın.
Hı.
<laughs> Aman bayılma.
Anne. Anne.
Anne çocuk.
Ne istiyorsun kız sen?
Anne bir baba.
Bir
Meyve,
Anne bir baba.
Aa, bu ne ya?
meyve suyu mu istiyorsun?
Evet.
Hemen vereyim kızıma.
Bakayım.
Çok çok. Çok çok çok.
Abine de bölüştüreceğim.
Anne çok.
Abine de bölüştüreceğim.
Anne çok. Anne bana da.
Tamam. Tamam. Ha. Tamam, bakayım içeride var mı diye bakayım hemen. Geliyorum.
Özlem'i kandırayım.
Ben de. Ben çok yiyeceğim.
E ben dün almıştım aşkım, siz hepsini içmişsiniz ya, limonunu bitirmişsiniz ya.
Güzel olmamış ki. O da bitti.
He. Bitirmişsiniz bebeğim.
Su, su içerler su.
Aynen, su için.
Hı hı. Hı hı.
<laughs>
Hı hı. Anne boşta sattı. Çalmış dayınmış. Anne.
Efendim aşkım.
Dayınmış.
Ne almış? Ben tabak getireyim, tabaklara koyayım annemde.
Hı. Ayran yapalım size. Olur ayran.
Ben poğaçadan ben.
Dökme aşkım.
Hı.
Anneciğim buyur peynirli poğaça.
Aynen.
Biraz ben fazla koymuşum tabii, böyle pırtladı.
Anne.
Oh.
Aşkım bu, bu da mı peynirli? Evet.
Çok yaşa bebeğim.
İyi yaşa anneciğim.
Anne çikolata.
Ha dur, zaten bunlar belli. Ah.
Çikolata.
Ama çok sıcak.
Anne.
Sıcak ama aşkım.
Ve
Anne.
Soğusun burada, dur.
Şurada da.
Tamam.
O yüzden bu ne Allah aşkına? Hiç tuz koymamışsın sen buna.
Vallahi mı? Koydum. Bir tatlı kaşığından fazla koydum.
Sıfır.
Bir tatlı kaşığından fazla koydum vallahi.
Peynir hangi peynir be?
Yumuşak peynirden.
Bozulmuş kokuyor. Kamera açık mı?
Açık.
Anne.
Çatı dedi.
Bu, bu anne ne yapıyor?
Hı?
Anne. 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 Anne.
Yani
Bu sana bir şakaydı. Baktım ağlayacak gibi oldu vallahi. <laughs>
moralim bozuldu tabii, o kadar uğraştım.
Anne. Anne.
Bu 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 peynirli.
Anne.
Bu
Ben
Anne.
peynirli.
söyledim oraya seni
Bu çikolatalı.
Anne.
kandıracağımı.
Dur ben.
He. Dur sıcak.
Çok, çok güzel olmuş.
Bir saniye sıcak.
Bak Yavuz şaka dedi. Yavuz'a da dedim güzel olmamış deyin dedim.
He. Hemen yüzümün as asıldığını görünce dayanamadı. Al al al, burada var, burada var. Al. Aşkım hayır.
Aa!
Ver Yavuz onu. Ver Yavuz onu al. Aynı.
Aynı aşkım aynı.
Aynısı.
Aynısı da.
Çikolatalı oldu. Hadi düşürme, düşüreceksin bak.
Vallahi kardeş kardeşim bak yediğini istemiyor yeminle.
Çok güzel.
Seval var ya hep Yavuz'un yediğinde gözü.
Hey ya. Vallahi billahi ya. Of. Ben su bardağını
Bunda ne var?
Ama Yavuz onsuz yemiyor.
içeyim, bunu seveyim.
Aklı eriyor daha çok.
Aynen. Yavuz Seval düşünüyor.
Ay üstüne damlar yavrum.
Vallahi adamlar da.
Aa, çok güzel.
<clears throat>
İşte.
Sıcak işte, soğusun.
Özür.
Gerçek söyle ya.
Özür.
Heh, tamam.
Yemin ederim şaka yaptım ya. Çok güzel olmuş. Müthiş.
Ben de bakacağım.
Bizde bozuk peynir yok ki aşkım zaten.
Ne bileyim hani olabilir çünkü biz pe- Pınarlarla aldığımız peyniri şey yaptım.
Çok güzel olmuş. Vallahi çok güzel olmuş. Tuzu muzu hep şey kıvamı yerinde.
Evet yani.
Hmm. Ya yağsız tuzsuz olsa ne olacak? Taze yemek ne kadar güzel. Bir kere.
Bir de yaptım yani hepsini, her şeyini ayarladım da.
Gerçekten müthiş olmuş vallahi. Eline sağlık aşkım.
Anne.
Afiyet olsun ya.
Niye sen çok pis yapıyorsun?
Çok mu pis yapıyorum?
Evet. Zaten zaten.
Nasıl olmuş da bak.
Anne şurada yatmıyor da.
Var içinde. Aç diye biraz da.
Yat yat.
Var aşkım.
Kamera açık mı diyor?
Bak al.
Şimdi.
Açık tabii diyor. Yani. <laughs>
Tamam.
Hmm.
Sizi kandırdılar. Beni mi kandırdılar? Çaylar kaldı böyle. Ben Hı.
Aa, suyunu koysana.
Ne koyacağım işte. A, B, C. Oradan koyulmuyor öyle.
Ben mayalı hamurları çok seviyorum.
Aynen, ben de may, may, şey olduğunu sevmiyorum. Kabartma tozuyla. Onda sadece dereotlu. Sadece dereotlu güzel oluyor.
Hı.
Dereotlu da mayalı da sevmiyorum.
Hmm.
Anne istiyorsan
Evet, biz burada vedalaşalım. Sizleri öpüyorum. Allah'a emanet olun. Umarım beğenmişsinizdir.
aç.
Oy.
Açtım aç.
<laughs> Gerçekten yoruldum.
Onlar yemedi ki, onlar niye beğensin? Bize sorsana sen. Bak burada çete var, üç tane çete.
Evet çeteler.
Seni çökertmeye çalıştık.
Beğendiniz mi? Beğendiniz mi? Anneciğim.
Seni bitirmeye çalıştık.
Beni bitirmeye çalışıyorlar.
Aynen.
İşte böyle.
Senin yaptıklarını görmezden geldik.
Anamın anamın bana yaptığı şeye bakın hele hele hele.
Oyuna. Tuzak.
Al.
Tuzaklar kuruyor anam bana çok pis.
Al yavaş.
Ya.
Al.
Oy çok sıcak kız.
Oo, bu çikolatalı.
Neyse ben sizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Bol bol desteklerinizi bekliyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir.
Anne yapıştırdım.
Allah'a emanet olun. Bay bay. Bugün de böyle bir video oldu.
Ha, süper oldu bence.
Olsun. <laughs>
Bye bye.
Hem faydalı hem eğitici.
Bye bye.
Aynen öyle anam. Kamerayı geç, geniş açıdan aldık. Heh. Allah'a emanet olun.